Ve Âden ve Semûde ve ashâbur rassi ve kurûnen beyne zâlike kesîrâ. Biz Ad'ı, Semud'u ve ashâbur ras, kuyu ashabını ve bunların arasında bulunan birçok kavmi günahları sebebiyle helak ettik. Buradaki ashâbur ras, kuyu ashabı, bunlar kimdir? Bunlara neden kuyu ashabı ismi verildi? Bunların günahı neydi? Bu konuda Kur'an ve sünnette tek bir ayet hadis bulunmuyor. Bu konuda alimlerden görüşler var. Lakin bu görüşlerin hiçbiri bir ayet hadise dayanmıyor. Tamamen tahminden ibaret. Mesela birinci görüş, bunlar Allah'ın subhanehu ve teala kendilerine yolladığı peygamberi kuyuda, kuyu suyunda boğdular, öldürdüler. Bu sebepten ötürü bunlara kuyu ashabı ismi verildi. İkinci görüş, bunların taptıkları putlar vardı. Kuyunun etrafına dizmişlerdi bunları. Kuyu bu putlardan kendileri için yağmur yağdırma talebinde, kendilerini kuraklıktan kurtarmak için bunlardan yağmur talebinde bulunurlardı. O kuyu suyunun dolması için, kuraklıktan kurtulmaları için o putlardan yağmur talebinde bulunarak Allah'a ortak koşarlardı. Bu yüzden bunlara kuyu ashabı ismi verildi. Üçüncü görüş, bunlar Allah'ın kendilerine gönderdiği peygamberi kuyu suyunda boğduktan sonra o günün gecesinde Allah kuyu suyunu zehirledi. Onlar geceleyin uyurlarken kuyu suyunu zehirledi, onları tuzağa çekti. Onlara tuzak kurdu, kuyu suyunu zehirledi. Bunlar geceleyin uyurlarken fecir ışıkları, sabahın ışıkları yüzlerine vurunca Allah bunların üzerlerine, vücutlarına öyle bir susuzluk indirdi ki o güneş ışığı bunların yüzlerine vurduğu gibi bunlar deliler gibi kuyuya koşmaya, Allah'ın tuzağına koşmaya başladılar. Kuyuya geldiklerinde deliler gibi o kuyu suyundan içtiler susuzluktan ötürü. Kuyu suyunu içer içmez saniyeler içerisinde boş hurma kütükleri gibi bulundukları yere yığıldılar. Allah böylece onları kendi peygamberini öldürdükleri bir şeyle, yani bir yöntemle kendilerini helak etti. Çünkü onlar Allah'ın peygamberini kuyu suyuyla öldürdüler. Allah da onları peygamberini öldürdükleri şeyle helak etti. Onları bu kuyu suyuyla helak ettiği için, kuyu suyuyla helak edildikleri için onlara kuyu ashabı denildi. Dediğim gibi bunların hepsi birer tahmin, hiçbiri bir ayet hadise dayanmıyor. Bunlara neden kuyu ashabı ismi verildi? Bunların günahı neydi? Allahu alem.